Selam. Haftalar önce bir kitap zincirine katılmıştım. Sonra demiştim ki bu neden film videosu olmasın. Şimdi de dizi videosuyla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden başlayacağım. Kulağım çok çınlıyor. Hatta o <laughs> çınlamayı sizin de duyduğunuzdan şüpheleniyorum. Çok sinir bozucu. Bir de bugün benim doğum günüm, biliyor musunuz? Yani siz pazar günü izleyeceksiniz. Cumartesi doğum günümdü. Vakit kaybetmeden başlayacağım. İzlediğin ilk yabancı dizi hangisi? True Blood. True Blood'ı ablamın sayesinde izlemiştim ve çok beğenmiştim. Çünkü çok sürükleyiciydi. Merakla diğer bölümleri beklemiştim. Ve sanırım izlediğim ilk fantastik diziydi. Çünkü Türk fantastik dizisi yok. Varsa da işte biliyorsunuz onları. Şimdi ya da çocukken en sevdiğin çizgi diziler? F is for Family. Bu inanılmaz güzel bir çizgi dizi. Amerika'da işte altmışlı yetmişli yılları anlatıyor. Bir baba var. Arada onun geçmişine değinerek anlatılan bir hikaye var. Sosyolojik bir temeli var. Hem de komik. Normalde ben komedi sevmem filmlerde ama dizilerde seviyorum sanırım. Çünkü How I Met Your Mother'da seviyorum. Gülmüyorum ama seviyorum. O içimden gülme durumu hoşuma gidiyor sanırım. Çocukken ise Bir Varmış Bir Yokmuştu. Bunun başka bir adı olan versiyonu da vardı sanırım. O da iç organlarımızı anlatıyordu. İkisi de çok güzeldi. Seni en çok etkileyen dram dizisi hangisi? Bu son izlediğim dizide olan This Is Us. Ben hiçbir dizide bu kadar ağladığımı hatırlamıyorum. En sevdiğin üç Türk dizisi? Çemberimde Gül Oya. Onu tekrar izleyebilirim sanırım. Tekrar tekrar izleyebilirim. Gayet güzeldi. İkincisi Behzat Ç. Bir buçuk sene önce falan izledim sanırım ve çok beğenmiştim. Üçüncüsü son izlediğim Bir Başkadır. Benim için gerçekten en iyi Türk dizisi olabilir. Çünkü diziden çok film gibiydi. Ki onunla alakalı bir video çekmiştim. Bulabilirsiniz yukarıda bir yerde. En sevdiğin üç yabancı dizi. Birincisi Doctor Who. Bu soruların çoğunda Doctor Who cevabını alabilirsiniz. Çünkü yani yaklaşık bir altı yedi senedir çok seviyorum. Ama ilk sezonu öyle çok beğenmemiştim söyleyeyim. Tabii bazıları da ilk sezonu çok seviyor. Ama her türlü güzel bir dizi ya. Sevmemek mümkün değilmiş gibi geliyor bana. Fleabag. Fleabag hakkında da ufak bir videom vardı. Ve herkesin de sevebileceği bir dizi bence yine. İlerleyen sorularda böyle bir soru da var. Herkesin seveceğini düşündüğüm sorular diye. Ve şu an burada cevap verdiğim şeyler aslında orada da geçerli ama orada farklı cevap vermeye çalıştım. Üçüncüsü ise Black Mirror. En çok önerdiğin üç dizi. Birincisi In the Flesh. Normalde korku sevmem ama bir zombi dizisi olarak In the Flesh bence mükemmeldi. üç bölümlük bir diziydi. İkinci sezonu da gelmişti. O da üç bölümdü sanırım. İngiliz dizisi ve zombi dizisi olmasına rağmen öyle korkunç, işte aksiyon dolu sahneleri olmayan gayet psikolojik olarak ele alınmış bir diziydi. O yüzden çok farklı gelmişti ve hoşuma gitmişti. İkincisi Genç Bir Doktorun Anıları. Kitabı da çok güzeldi. İlk dizisini izleyip sonrasında kitabını okumuştum ve ikisi de bence oldukça başarılıydı. Üçüncüsü ise Masters of Sex. Herkesin severek izleyeceğini düşündüğün üç dizi. The Good Place hem eğlenceli, komik bir diziydi hem de felsefi problemlere yer verilmişti. O yüzden herkesin severek izleyeceğini düşündüğüm bir dizi. Afterlife. Afterlife ile ilgili iki videom var. Biri İnanlı olmak üzere. Hem dram hem komedi oldukça sıcak bir diziydi ve bence yine herkes sever.
Ve Unorthodox. Unorthodox hakkında da bir videom var. Çocukken severek izlediğin diziler aslında çok fazla var. Bu eskiden Türk dizilerinin kaliteli olmasından mı kaynaklanıyor yoksa çocukken bazı şeyleri daha severek izlememizden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ki merak ediyorum. Şu anki çocuklar Türk dizilerini izliyorlar mıdır? İnternetten dolayı izlemiyorlardır sanırım. Bizim çocukluğumuz biraz daha internetsiz olduğu için dizi izleyerek geçti. Aklıma direkt Rosalinda geliyor. Vahşi Güzel. Vahşi Güzel'i ben pek sevmiyordum. Ablam seviyordu. Mahallenin Muhtarları, Bizimkiler, Ruhsar, Sıdıka. Yani hepsi birbirinden güzeldi bence. En sevdiğin gençlik dizileri. Bu soruyu sormamın nedeni aslında sadece bu iki diziyi ya da üç diziyi önermek istemiş olmam. Aslında bu dizileri kesinlikle gençlik dizisi olarak sınırlandıramayız. Birincisi Sex Education, ikincisi Atypical, üçüncüsü Unbelievable. Bu dizi hem dram hem de psikolojik diyebiliriz ve kesinlikle sadece gençlik dizisi diyebileceğimiz bir dizi değil. Bunu dememin nedeni başrolünün küçük olması, o kadar yani. En son izlediğin Türk ve yabancı dizi This Is Us ve şu an Yeşilçam'ı izliyorum. Tekrar tekrar izlediğin diziler var mı? Varsa hangileri? Doctor Who'yu sürekli izliyorum ya da genelde klasik herkesin İngilizcesini geliştirmek için başladığı How I Met Your Mother var. Onu bir şeylerle ilgilenirken işte kulak aşinalığı olsun diye dinliyorum genelde. Hayatının sonuna kadar tek bir dizi izleme şansın olsa hangisi olurdu? Bu direkt Doctor Who olurdu. Dizi izlerken yalnız olmak mı yoksa biriyle olmak mı? Bu soru filme göre değişiyor bence. Film izlerken yalnız olmayı daha fazla tercih edebilirim ama bence dizi kesinlikle biriyle izlenmeli. Genelde yalnız izliyorum ama biriyle izlediğinde daha keyifli oluyor. Çünkü devamını merak ediyorsun ve onun üzerine konuşmak istiyorsun. Film gibi biten bir şey değil yani. İzlemekten en çok keyif aldığın türler hangisi? Dram, fantastik ve sanırım izlediklerime göre komedi de varmış. Dizilerle ilgili küçük de olsa bir anım var mı? Bilmiyorum. Genelde anı anlatma konusunda kötüyüm. Ama şunu söyleyeceğim. Çocukken Kırık Kanatlar diye bir dizi vardı ve ben onun inanılmaz fanıydım. Yani her şeyini, repliklerini falan ezberliyordum. Okulda onları anlatıyordum. Sınav kağıtlarının altına işte hocam Kırık Kanatları izleyin falan yazıyordum. Öyle saplantılı bir çocuktum. Genelde takıntılı bir insanım zaten. O zamanlarda dizinin çekildiği yeri çok merak ediyordum ve o bölgeye yakın bir yere tatile gitmiştik. Babamla birlikte saatlerce dizinin çekildiği evi aramıştık. Onu hatırlıyorum. Ama tabii yazındı. Dizi sezon finalindeydi. Oradan küçük kartpostallar almıştım. Dizinin tanıtımı için satılıyordu hala. Sevdiğin anime dizileri var mı? Yok aslında ama bu soruyu eklemek istedim. Çünkü ben anime izlemesem de izleyen insanlar var. Sadece ben Death Note'u izlemiştim ve çok beğenmiştim. Aslında anime severim muhtemelen ama henüz başlamadım. Sevdiğim belgesel dizileri. Connected'ı çok sevmiştim. Sonra Cooked belgeseli vardı ve e, dört element üzerinden yemek tarihini anlatıyordu. Yemek üzerine bir şeyler izlemeyi seviyorsanız bence mutlaka onu da izleyin. Netflix'teki Explained dizisi de çok güzel. İşte sürekli farklı konuları ele alıyor. Eğlenceli Tarih Dersleri diye de bir belgesel dizisi vardı. O da fena değildi. Hangi dizinin içinde yaşamak isterdin? Bu çok zor bir soru oldu benim için. Çünkü bulamadım. Çok zor.
Yani Doctor Who'nun içinde yaşamak isterdim ama hiçbir zaman mücadeleci bir insan olmadığım için olmazdı yani, yapamazdım muhtemelen. Tamam, en büyük hayalim muhtemelen çok geçmişi ya da çok geleceği ya da uzayı görmek. Ama işte ayak uydurabileceksem eğer dizi içerisinde evet isterdim, öyle diyelim. En sevdiğin aşk dizileri hangisi? Modern Love gayet güzeldi. Birbirinden bağımsız bölümleri vardı. Love and Anarchy'yi çok sevmiştim. En sevdiğim bilim kurgu ya da fantastik diziler, tamam, Black Mirror, Westworld, Mandalorian da bence gayet güzeldi. Bu kadardı video. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun devamını getirmek isterse eğer Merve Gürbüz'ü de davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.